Oyun zamanı. Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte eğlenerek öğreneceğiz. Valiz. Bu bir valiz. Kaktüs. Bu bir kaktüs. Kova. Bu bir kova. Top. Bu bir top. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte doğru cevabı bulalım. Valiz nerede? Bravo sana. İşte valiz burada. Kaktüs nerede? Tebrikler. İşte kaktüs burada. Kova nerede? Aferin sana. İşte kova burada. Top nerede? Harikasın. İşte top burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte eğlenerek öğrenelim. Gemi. Bu bir gemi. Dondurma. Bu bir dondurma. Gözlük. Bu bir gözlük. Şişe. Bu bir şişe. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte doğru cevabı bulalım. Gemi nerede? Bravo sana. İşte gemi burada. Dondurma nerede? Tebrikler. İşte dondurma burada. Gözlük nerede? Aferin sana. İşte gözlük burada. Şişe nerede? Harikasın. İşte şişe burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte eğlenerek öğrenelim. Terlik. Bu bir terlik.
Papatya. Bu bir papatya. Şemsiye. Bu bir şemsiye. Şapka. Bu bir şapka. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte doğru cevabı bulalım. Terlik nerede? Bravo sana. İşte terlik burada. Papatya nerede? Tebrikler. İşte papatya burada. Şemsiye nerede? Aferin sana. İşte şemsiye burada. Şapka nerede? Harikasın. İşte şapka burada. Bravo sana. Artık birçok şeyi biliyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.